Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter bir oynayacağız. Ben aslında biri oynadım bitirdim, ikiyi oynadım bitirdim. Huggy Wuggy'yi kutuyla öldürmüştüm. Mommy Long Legs'in elini makinede sıkıştırmıştım. Deney bir sıfır sıfır altı onu almıştı. üçte de Catnap'ten, mister Light'tan falan kaçmıştım. Ama sizler için tekrar oynayacağım. Biraz hatırlamıyor olabilirim. Kusura bakmayın çünkü bayağı oldu oynamayalı. Ben daha dördü oynamadım. Yani hani tek başıma da oynamadım, sizlerle de. Bura yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Arkadaşlar. Şimdi buradan bu kaseti de aldık. Buraya takıyoruz. Buradan mavi eli alacağız. Aslında ben kullanmayı biliyorum da hani yine de öğretiyor. Neyse o öğretsin. Mavi elle bir şeyleri kendimize çekebiliyoruz. Kapıları açabiliyoruz. Bakın burayı açabiliyoruz. Burayı açınca zaten Huggy Wuggy var. Arkadaşlar bir de ben bu oyunu parasız indirdim. Yani bir tane siteden indirdim Google'da. Arkadaşlar bakın bunda eğilme yok. Hani mesela kendisi otomatik eğiliyor bak. Mesela siz buraya gelin, o eğiliyor. Ama Chapter üçte otomatik eğilmiyor. Kendimiz eğilme tuşuna basarak eğiliyoruz. Neyse bekliyoruz. Arkadaşlar bir de bu el Chapter birde var. ikide var. üçte var. Bu el yani her yerde lazım oluyor. Benim en sevdiğim el de bu. Moru da aslında çok seviyorum. Böyle yerde elizi, elizi oluyor. Basıyorsun, zıplıyorsun. O Chapter üçte geliyor. Ha bakın geldi bu el. Hani maksimum yani bu kadar uzuyor. Çok uzamıyor. Bakın burada yine ölmüş oyuncaklar var. Ama neyse biz burayı alacağız. Bakın yüklendi. Şimdi açılacak. Elimi çektim. Hadi açıl. Ha açıldı. Bakın Huggy Wuggy burada. Biz şimdi Huggy Wuggy'nin elindeki anahtarı alacağız ama anahtar yok. Biz burayı açtık. Bakın elektrik gitti. Bakın Huggy Wuggy'nin eline anahtar da geldi. Anahtarı da aldık. Anahtar envanterimde göstereyim. İteme tıklıyoruz. Bakın bu da kaset ve anahtar var. Ha burayı da açtık. Burayı da açtık.
Arkadaşlar şimdi burada elektrik bağlayacağız. Burası çok zor. Ya ben bunu yapamam. Hani tekte. Videoyu durduracağım, yapacağım. Gelince ben size söyleyeceğim. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Buradan kabloyu alıyorsunuz, böyle doluyorsunuz. Buradan doluyorsunuz direklerden. Buraya veriyorsunuz. Burayı falan atacağız. Çok zor, ben geleyim. Arkadaşlar ben elektriği bağladım. Bakın videoyu durdurmuştum. Hatta bakın Huggy Wuggy gitti. Ama ben hani nasıl yapıldığını yine de göstereyim. Bakın. Burada bir tane kapak vardı. Onu söktüm bak. Ele atıyorsun. Bakın ele atıyorsun. Bakın e, bende normalde ışık yanmıyor. Burada ışık yanması lazım. Ben çünkü yaptım. Bakın böyle geliyorsunuz. Böyle. Burayı da bağlıyorsunuz. Ondan sonra bakın şurada küçük bir ok var. Bakın görüyorsunuz değil mi? O oku tam bu ışığa dayıyoruz ve maviyle basıyoruz. Normalde olması lazım böyle kablodan ışık çıkması lazım. Buradaki kablolardan böyle cıt diye bir ses gelmesi lazım ama ben yaptım. Evet arkadaşlar şimdi burayı yapacağız. Burayı açıyoruz. Ha, tamam burası açıldı. Bakın burada Huggy Wuggy'nin elini gördük. Ve burada bize bir troll yapılacak. Bakın bu bir troll. Bizim korkmamız için yapmışlar. Ama ben bunu önceden de korkmadım. Şimdi de korkmadım. Bura niye açılmıyor? Ha, açıldı. Geldik en zor kısma. Burada kaseti dinlememiz lazım ama ben biliyorum. Ama bilmeyenler için arkadaşlar sizin için dinleyelim diyeceğim de kaset nerede? Bura ne? Ha bak bura geldiğimiz yer. Burası da açılacak. Neyse kaseti dinlemeye gerek yok. Zaten ben oynarken görürsünüz. Bakın. Burada enerji küpleri dediğim bunları yerleştirip bir tane makine kırmızı eli falan verecek bize. Ya zor kısım bu. Aldık. Ha, taktık. Ondan sonra bakın ha. Bakın. Sarı burada. Da durun bakın. Bu kapı neydi biliyor musunuz? Bakın bu kapı yine merdivenin oraya gidiyor zaten. Buradan daha iyi oldu.
Ha, bakın arkadaşlar, burada yeşil de var. Bir de bunların yerleri değişiyor. Sizde böyle olmayabilir. Ben ilk başta oynarken ne olmuştu söyleyeyim mi? Bakın ben bunu on dakika aradım. on dakika. Şaka değil gerçekten. Çok zor oluyor. Bazılarınızda kolay oluyor. Şu yeşili almadım çünkü elimdekini bırakmak lazım ilk önce. Envanterim dolu olabilir. Dolu da değil. Ya da ben almamışımdır. Alamamışımdır. Şimdi arkadaşlar ele basmaya gerek yok. Hangi rengi aldıysanız buradaki oku onun üstüne doğru gösterin ve ona tıklayın, oluyor. Ha, şimdi yeşili alacağız. Hangisi kaldı? Sarı mı kırmızı mı? Neyse onları da buluruz ya. Umarım kolaydır. Yok. Nerede? Ha işte şurada bir şey var. Ha yok, oyuncakmış. Bunun içinde falan da yok. Belki kutuları çekeceğiz. Kutunun içindedir. Belki hiç yoktur yani, olabilir. Ah! İşte yanlışlıkla gördüm ama buldum. Şimdi kırmızı ele alacağız. Hazır mısınız? Ben de bu sefer kolaydı. Hepsini bulmam uzun sürmedi. Arkadaşlar bir de ben size şey diyeyim. Hani mesela bazı yerleri kesiyorum mesela. Hani, e, ama hani şimdi kesmeyeceğim mesela. Atıyorum ben merdivenden iniyorum ya böyle. Bazı yerleri kesiyorum mesela. Hepsini eklemiyorum. E, CapCut kullanıyorum mesela. Böyle bazı videoları birleştiriyorum. Bakın bakın bakın. Sesi kısacağım biraz. Yani sese gerek yok. İstiyorsanız Chapter ikide sesi de açık oynayabilirim. Ha bakın kırmızı el geldi işte. Bu da kırmızı el. Dur alamıyorum. Ha aldım. Bakın. Şimdi buraya atacağım. Buradan herhalde şeye gidiyoruz. Ee, bir tane böyle e, oyuncak makineleri var. Oyuncak üretiyoruz. O oyuncağı bir tane bir yere bırakıyoruz. Kapı açılıyor. Huggy Wuggy bizi kovalıyor. Oradan da kutuyla Huggy Wuggy'yi düşürüyoruz. Ondan sonra Poppy'yi kurtarıyoruz ve oyun bitiyor. Yani çok uzun değildi. Yani kolaydı. Es çerez mayonez. Buradan tehlikeli dediğine bakmayın. Yani biz geçeceğiz buradan. Ha açıldı. Dur şu elleri alayım.
Durun arkadaşlar, buradan nereden gidecektik? Ya bura elektrik bağlama. O demiştim yani oyuncak falan şey. Ondan önce buradaki elektriği bağlamalıyız. Burası çok zor. Neyse arkadaşlar, ben burayı yapınca kaydı tekrardan başlatırım. Arkadaşlar şimdi burayı e, sizlerle beraber denemek istiyorum. Bakın burada mavi ele attık, tamam mı? Bakın e, aşağı inip alırsanız e, vakit kaybediyorsunuz. Buradan dola, dolamalısınız. Bakın burada ışık yanmazsa olmaz demek. Bakın buradan geliyorsunuz, kırmızı elle şu noktayı tutmuyorsunuz. Attık. Bakın nı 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 diye ses geldi. Şimdi kapı açılacak. Bekliyoruz. Arkadaşlar normalle açılması lazım da açılmadı. Ha, tamam şimdi açıldı. Ben de bir an dedim ki yapamadık mı falan dedim. Bir de burada ben yürümüyorum. Kendisi otomatik yürüyor. Sizin yürümenize gerek yok. Bakın buradan oyuncaklar düşüyor. Durun sesini kısayım. Bakın bu kırmızı yerlerden oyuncak düşüyor. Hani uyarıyor ve oyuncak düşüyor. Hani korkmayın, oyuncak düşerse bir şey olmaz. Geldik oraya. Arkadaşlar bakın bura ne yapacağız biliyor musun burada? Böyle oyuncak üreteceğiz. Bu makinelerden geçecek. Tabii makinenin şu an hani gözü kapalı, hani elektrik yok ya e, şimdi işte. Buradan oyuncak gelecek. Oyuncağı alacağız. Buraya koyacağız. Huggy Wuggy buradan gelecek. Biz de böyle geleceğiz. Buradan kaçacağız ve Huggy Wuggy'yi kutuyla düşüreceğiz. Sonra Poppy'yi kurtaracak, bitecek. Tabii makinelerde elektrik yok. Elektrik nasıl gelecek diyorsanız göstereyim. Bu merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Bakın buradaki yerlerden gidiyorsun. Elektriği bağlıyorsun. Burası da bayağı zor. Ben şimdi kaydı durduruyorum. Yukarı çıkıp geleceğim. Arkadaşlar ben kaydı tekrardan durduracağım. Size bir şey diyeceğim. Bakın. Ee, burada mesela aşağı düşebiliyoruz ya. Yanlardan falan geçip riske atmayın. Şu oku turuncu yere tutturuyoruz. Elimizi uzatıyoruz. Çekiyor. Ve böyle geçiyorsunuz. Bir de elektriği buradan alacaksınız. Ee, burası biraz zor. Ee, ben YouTube'dan yani nasıl geçildiğini yani unutmuştum. YouTube'dan bakıp geleceğim ben. Arkadaşlar şeyi unuttum. Burada kaset vardı. Kaseti aldım da ben YouTube'dan bakmadan önce nasıl geçildiğini size şey diyeceğim. Bilmeyenler için buradaki kaseti takacağım. Bekleyin. Kaset takılacak. Kaseti takacağım.
Takamıyorum. Ha, taktım. Sesi açıyorum. Ya siz bunu isterseniz isterseniz buraları atlarsınız.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. Factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Burada bir şeyler diyor. Siz bunları çevirirsiniz.
It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes, though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, 'cause adults are just kids, but older.
Fazla uzun sürmez.
I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older and older, and then you die.
Birazdan biter.
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
Ha arkadaşlar, kasetimiz bitti. Bu kadardı. Zaten e, ben bir şey anlamadım. Yani o kadar fazla İngilizcem yok. Neyse, ben bunun nasıl yapıldığına bakacağım. Kasette yani bir dakika elli saniye falan sürdü. Yani güzeldi kasette. El vardı ekranda. Bizim mavi elimiz vardı işte. Bir de bir daha böyle kasetleri izlemeyeceğim hani. Ya da belki de izlerim hani. Çok uzun sürüyor. Hadi bilmeyenler için izlerim. Galiba başka bir kaset yok. Çünkü oyunun bitmesine az kaldı. Bu son kasetti galiba. Ben demiştim ya kaset burada diye. Herkeste kaset burada değil. Mesela bazılarında kaset burada olabilir. Hani bazılarında kaset burada olabiliyor. Bazılarında yerde olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Ama yani genellikle aşağıda olmuyor. Hani buralarda oluyor. Arkadaşlar şimdi burası böyle. Bakın buradan burayı tutturuyoruz. Burayı açtık ya hani. Bakın buradan alıyorsunuz şeyi. Bakın buradan dolamayacağız daha. Şimdi geliyoruz buraya. Buradan böyle ya şeyi bıraktık. Neyse arkadaşlar, geri alacağız bunu. Bakın buradan bunu alıyorsunuz böyle. Böyle geliyorsunuz böyle şöyle şey yapıyorsunuz.
Ya şeyi, elektriği kırmızı elle alacağız arkadaşlar. Burası biraz sıkıntılı, zor. Bakın aldınız ya kırmızıyla. Geliyorsunuz. E, ama dolamıyorsunuz. Yani buraya da vermiyorsunuz. Hani mavi elle atıyoruz. Buraya açıyoruz. Ha, ondan sonra geri gidiyoruz. Bir de biz burayı açtık ya. Burası gitti. Şimdi biz ilk önce bunu dolayacağız. Yani, yani ben o ilk defa oynadığımda bunu dolayacağız sanıyordum. Bakın. Ne taraftan başlasam ben şöyle gittik. Bunu da şöyle gittik. Bakın böyle gittik. Böyle geldik. Böyle gittik. Buradan doladık. Mavi ile aldık. Ay kırmızı ile aldık ya. Mavi ile bırakacağız. Bakın gitti. Arkadaşlar bunlar bize es, çerez, mayonez, yani kolay. Sesi kısacağım. Sesi kıstım. Oyunu sessiz oynayacağız. Buradan aşağı atlasanız ölmüyorsunuz zaten. Yani canavarlar yemesi hariç ölme yok. Bakın burada power off yazıyordu. Güç kapalı yazıyordu. Artık güç açık yazıyor. Kırmızı butona basıyoruz. Ha, niye olmadı? Olması lazım arkadaşlar da. Olmuyor. Ha bakın canavarların gözleri açıldı. Pardon, makinelerin. Yani bunlar canlı makineler. Oyuncak falan üretecek. Şimdi buradaki şalterleri sırayla çekeceğiz. Oyuncak üretmek için parçalar lazım. Parçalar buradaki yerlerden çıkıyor. Bakın. Aslında bir tane üretilmesi yeter. Buraya biz girebiliyor muyuz? Ha yok, biz giremiyoruz. Parçalar üretiliyor, buraya geliyor, yıkanıyor, e, kolu falan takılıyor. Buradan alıyorsunuz, işte dediğim gibi şuraya bırakıyorsunuz. Bakın şuraya. Bir de siz oyuncağı bıraktığınızda direkt Huggy Wuggy gelmiyor. Biraz Huggy Wuggy'nin yanına gideceksiniz, öyle geliyor. Aslında kaçması basit. Yani ben hiç oynamadıktan önce diyordum ki ben nasıl kaçacağım, çok zor diyordum. Hiç uğraşmama gerek kalmadı. Tek de geçtim bakın. Bir de oyuncağın üretilmesi biraz uzun sürüyor. İsterseniz ben kaydı durdurayım. Durduruyor. Evet arkadaşlar, oyuncak üretildi. Oyuncağı aldık. Bismillah. Arkadaşlar burası çok korkunç. Yani ben korkmuyorum da hani küçük veletseniz izlemeyin. Ha bakın doğrulandı.
Bakın Huggy Wuggy buradan gelecek. Geldi lan. Geldi arkadaşlar. Şurası açıl, açılmış. Arkadaşlar bu kaçma sahnesi çok kolay yani. Benim için, sizin için bilmem ama. Buraya buraya. Ha buraya. Gidiyoruz gidiyoruz. Lan buradan geliyor. Arkadaşlar öldük. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Ya, yazılar İngilizce de ya işte yabancı da bir şey olmaz. Uyan falan yazıyor işte burada. Evet arkadaşlar tekrar deneyeceğim. Bayağıdır oynamıyorum. Unutmuşum. Yani oradan gidip döneceğiz herhalde. Huggy Wuggy bizim üstümüze geliyor. Oradan dümdüz gitmeyeceğiz, anladım. Yükleniyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Video da bayağı uzun oldu. İzlerseniz, abone olursanız sevinirim. Tamam. Ha, oyuncağı koymuştuk. Geldi geldi. Aslında bizi burada direkt yiyebilirdir de yemesin ya. Şu an arkamızda, arkama bakamam. Yoksa yer. Buraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bakın buradan dönüyoruz. Dön dön. Lan dön dön. Heh, döndük. Tam gerisi kolay. Böyle trollemiyor bizi. Buraya döneceğiz. Alta ineceğiz. Git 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 git. İnşallah yemez. Ha buradan düz gideceğiz. Ha tamam. Dur dur dön dön. Şuradan. Arkama bakamam. Bakarsam yer. Şu an çok dibimde hissediyorum. Çok hızlı koşamadım. Ha buradan da yukarı çıkacağız. Ha eğileceğiz eğileceğiz. Ha o buraya gelemiyor. Ama tekrardan gelecek. Kapı açıl açıl. Geliyor geliyor. Arkadaşlar dibimde. Ödüm koptu. Bende koşma yok. Bilgisayarlarda falan koşma var da. Kutuyu çekeceğiz. Çek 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 çek. Ha arkadaşlar aşağı düşürdüm. Düşürdüm. Bakın aşağı gitti. Güle güle. İnşallah bir daha gelmez. Chapter dördün sonunda oynamamıştım ama bize saldırmaya çalışıyor. Chapter beşte de geri geliyor. Arkadaşlar bazıları ona öldü diyor ama ölmedi. Şimdi Poppy'yi kurtaracağız ve oyun bitecek. Buradan galiba. Ha evet buradan.
Bakın burada çiçek resimleri falan var. Bir de ben şeyi merak ettim. Envanterimde oyuncak ve kaset hala kalmış. Bunlar tabii Chapter ikide gidiyor. Burası neden böyle biliyor musunuz? Poppy çiçekleri çok seviyor. O yüzden burada Poppy'nin yanına gidiyoruz. O yüzden şeyler var. Çiçekler. Baksanıza Backrooms'a benzemiyor mu duvarlar? Biraz benziyor. Backrooms bile oynayabilirim belki. Şimdi geldik Poppy'ye. Bakın Poppy burada. İşte bunun adı Poppy, uyuyor ve açtık. Poppy uyandı. Poppy bize saldırmıyor. Düşmanımız değil. Yani işte Mommy Long Legs'in kızı bu ama biz Mommy Long Legs'i öldürüyoruz. Poppy zaten Mommy Long Legs'i sevmiyor. Arkadaşlar Chapter bir bitti. Like atın, abone olun, yorum yapın. Sevinirim. Bu benim ilk videomdu. Belki Chapter ikiyi de oynayabil- oynayabilirim. Kendinize iyi bakın.